Kıymetli dostlarım, kardeşlerim, Saadet Partisi'nin çok kıymetli il başkanı, çok değerli yöneticileri, milletvekili adaylarımız ve Saadet Partisi'nin teşkilatı. Üzerimde kalmasın, 28 gün sonra Çankaya'da Cumhurbaşkanı koltuğuna oturacak ve sadece benim değil, sizlerin değil, 86 milyonun Cumhurbaşkanı olacak Cumhurbaşkanı adayımız, hepimizin Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamını getirdim. Ve izninizle böylesi kıymetli bir Haziran'ı sizleri bir arada bulmuşken Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı kimliğimden önce vatandaş Canan olarak birkaç şey söylemek isterim. Zaten söylenmesi gerekeni fazlasıyla ve çok da güzel bir şekilde çok kıymetli mevkidaşım ifade etti. Değerli dostlarım, kardeşlerim, aramızda bulunan sevgili hanımefendiler. Bu ülkedeki vatandaş gerçekliği, yaşadıklarımız hep beraber hissettiklerimiz değil, bu ülkede ne yazık ki birilerinin, benim iktidardaki kötülük diye tarif ettiğim birilerinin gerçekler bir yanda dururken, hakikat bir yanda dururken oluşturdukları olgularla değil, algılarla bizleri birbirimizi duymaz, birbirimizi görmez, söylediklerimizi işitmez hale getirdiler. Bu gerçekliği hepimiz yaşadık. Ama yine birileri çıktı ve o birileri hepimizin birbirini duymasını, anlamasını, fikirlerimize kimi zaman katılmasak bile anlaşabilmesinin yolunu açtı. Evet, kimdi o birileri? Kararlı ve adaletli mücadelesiyle Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve bilge duruşuyla Sayın Temel Karamollaoğlu. Her şeyden önce bu topraklarda yaşayan ve kulaklarımızı duymaz hale getirmeye çalışan, gönül gözlerimizi oluşturdukları algılarla kapatanlara inat, bizleri bir arada gelip göz göze bakmamızı sağlayan iki lidere vatandaş olarak teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ve biraz önce kıymetli mevkidaşım çok güzel izah etti. Beni tanıyanlar bilir. Söz ihtiyaç olduğu kadar edilir. O sözü yerine getirmek için hep birlikte çalışılır. Ben de izninizle bu seçimin aslında nasıl bir seçim olduğunu ya da olacağını birkaç cümleyle hatırlatmak ve kendime de hatırlatmak isterim. Değerli kardeşlerim, bu seçim kul hakkı yiyenlerle kul hakkı yemeyenler arasında olacak bir seçimdir. Hiç unutmayalım. Bu seçim sadece bir iktidar değişikliği seçimi değil. A partisi gitsin, B partisi gelsin seçimi değil. Bu seçim aklıyla, vicdanıyla hareket edenlerle cüzdanının sesini dinleyenler arasında olacak bir seçimdir. Bu seçim bir yanda akıl, ahlak, adaleti merkeze koyarken diğer yanda oturdukları koltuğu çürütmeye niyetli olanların arasında olan seçim olacaktır. Ve bu seçim en son yaşadığımız depremde hala hepimizin rüyalarına giren, uykularını kaçıran depremde elinden ne gelirse o bölgeye aklıyla, fikriyle, cüzdanındaki 5 kuruşuyla yardım etmek isteyenlerle çekin bunları buradan diyenlerin arasındaki seçim olacaktır. Hiç unutmayın bunu. Ve bu seçim biraz önce çok kıymetli il başkanımın örneklerini verdiği yoksulluktan intihar eden, evine ekmek götüremeyip çocuğu uyuduktan sonra evine gitmek isteyen, evladına saç kurutma makinesi açarak intihar eden annelerin üzüntüsünü, acısını, sorumluluğunu içinde hissedenlerle bu ülkede yoksulluk mu varmış diyenlerin arasında olan yapılacak olan seçimdir. O nedenle sizlere ya da bizlere derlerse ki onlar her şeyi derler. Onların ne dediğinin önemi yok. Bizim neye inandığımızın ve ne yapacağımızın önemi var. Derlerse ki siz oradasınız, buradasınız, şuradasınız diye, cevap çok basit. Bizler hep beraber Kimliğimiz ne olursa olsun şerefimizdir. İnancımız ne olursa olsun tercihimizdir. Yaşam tarzımız ne olursa olsun ancak sizler karar verirsiniz. Biz akıl, ahlak ve adaletin yanındayız. Sizler nerede, sizlerin nerede olduğu belli diyebileceğimiz bir seçim olacaktır. O nedenle hep derim, söze çok gerek yok. İşe hacet. Ve bizler inanmış kişiler, akıla inanmış, adalete inanmış ve birbirini gönül gözüyle seven, akıl gözüyle birlikte iş yapan insanların yapacağı tek bir iş var. Hep söylüyorum, kendimiz için değil, ailemiz için değil tek başına, etrafımızdaki 3-5 kişi için değil, 86 milyon için yapacağımız tek bir iş var ki o da inanarak, inanarak ve inanarak sadece ve sadece şu kalan 28 günde de aynı inançla çalışmak. Mış gibi çalışmak değil, birileri gibi planlı, programlı ve sistematik bir şekilde. Ve ben bütün Saadet Partisi Teşkilatı'na İstanbul Örgütü'nün selamlarını getirerek sahada hep beraber ter akıtacağınız, terinizi terlerine karıştıracağınız İstanbul Örgütü'nün selamlarını getirerek milletvekili adaylarımızın huzurunda bu ülkeye kardeşliği getirinceye kadar, adaleti tesis edinceye kadar, siyasette ahlaklı olanların bizleri yönetmesini sağlayıncaya kadar hep beraber terimizin son damlasına kadar hep beraber çalışacağımızın hem sözünü veriyorum hem sizlerin o bakışlarından o sözü aldığımı kabul ediyorum. Son olarak bir cümle kurarak izninizi isteyeceğim. Ha bu arada milletvekili adaylarımızı dinlemeyi çok arzu ederdim. Adaylarımıza da ifade ettim. Ama genel başkanımız da İstanbul'da ve kendisinin de programı olacak. Ve benim hiç hoşlanmadığım şeylerden biridir programlarda konuşma yaptıktan sonra ayrılmak. Ama bugün bu şekilde olmak durumunda bütün katılımcıların anlayışına sığındığımı buradan ifade edeyim, ayrılmak durumunda kaldığım için. Son cümlem şu olsun.
Deprem gerçekliği hala gündemimizde. Deprem öncesinde neler yapılabilirdi, yapılmalıydı, neler yapılacak kısmını geçiyorum. Onları hep birlikte halledeceğiz. Ama şunu söylemek istiyorum. Milyonlarca vatandaşımızın etkilendiği, binlerce vatandaşımızı kaybettiğimiz, daha göçük altındayken kendi selalarını duyan vatandaşlarımız varken hala o depremi hissetmemişlere 14 Mayıs akşamı koltuklarında o depremi hissettirmeye var mısınız diyorum. Hepimize kolay gelsin diyorum. Görüşmek dileğiyle. Sağ olun.
Sana söz, yine baharlar gelecek.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar.